Amerika Birleşik Devletleri'nin Kentucky eyaletinde Ulusal Corvette Müzesi'nde zeminde meydana gelen oyuk sonucu koleksiyon değeri olan sekiz otomobil çukura gömüldü. on iki metrelik çukura düşen otomobiller arasında üretilen bir milyonuncu ve bir milyon beş yüz bininci Corvette de bulunuyor. Müzedeki çökme sırasında alarmların çalmaya başlaması ardından kontrolleri yapan güvenlik görevlileri şaşkınlıkla müzenin ortasındaki çukuru ve bu çukurun yuttuğu otomobilleri buldu. Açılan çukurun çevresindeki diğer değerli otomobiller güvenli bir bölgeye çekilirken müze yetkilileri hasar gören otomobilleri kurtarmanın yollarını arıyor.